Merhaba çocuklar. Şimdi sizlere deva, de, da eki ve de, da bağlacını anlatacağım. Böyle bir hikayeyle anlatacağız bunu. Şimdi burada de, da ekini önce anlatalım. Gördüğümüz üzere burada iki arkadaş var. Elle tutuşmuşlar. Bu kelime, bu da de, da eki. Yani de, da eklendiği kelimeye öyle güzel bağlanır, öyle güzel arkadaş olur ki ayrıldığımızda bunlar ağlar, bozulurlar yani. Cümlenin anlamı bozulur bunları ayırdığımızda. Şimdi mesela bir örnekle yapalım. Şimdi araba iki yolcu var. Mesela şu dağ ekini koyalım yanına. Arabada bakın birleştirdim. Ne oldu? Arabada iki yolcu var. Çok güzel uyum sağladı. Ama ben bunu çıkarırsam, çünkü bu arkadaş olmuş. Bunu ayıramam buradan. Çünkü anlam bu şekilde oluyor. Ben bunun arkadaşını alırsam buradan araba iki yolcu var. Hani araba var, iki yolcu daha, iki yolcu var gibi bir anlam oluyor. Ama ben da'yı koyarsam ne olur? Bu iki yolcu arabada anlamı verir. Arabada iki yolcu var. Yani o zaman ek olan d da birleşik yazılır. Adı üzerinde eklenir ve çok sıkı arkadaş olur. Çok sıkı arkadaş olduğu için biz bunu kelimeden, cümleden ayıramayız. Ama burada bizim şimdi bir de ekimiz var. Pardon, bağlacımız var. Bağlaç olan d da var. Bir de ona bakalım. Bu bağlaç olan d da cümlede geldiği cümleye gelir ama kimse ondan arkadaş olmak istemez. O yüzden bu ne olur? Cümleden çıksam da cümle olur, girsem de cümle olur. Çok da değişiklik olmuyor yani anlamı veriyor. Yani şuradan anlayabileceğiz. Mesela ben Bursa'ya gideceğim. Bakın D daha buradan çıkmış. Ben Bursa'ya gideceğim. Hiçbir sorun yok. Hemen bağlacı koyalım. Geldi. Ben de Bursa'ya gideceğim. Bakın yine anlamda bir sıkıntı yok. Yani bu bağlaç, bu kelimeler çok sıkı arkadaş olamıyor. Çıksa da olur, girse de olur. Yani ayrı yazılıyor. Buna bitişik olamıyor. Ayrı yazılıyor. Ben de Bursa'ya gideceğim. Cümleden attığımızda aynı ekteki gibi anlam bozulmuyor. Normal oluyor. Arabada iki yolcu var. Ne olacak? Da'yı yapacağız. Tak diye da'yı ne yapacağız? Buraya birleştireceğiz. Çünkü birleşik yazılır bu. Sonra bugün okul yemek verdiler, vermediler. Bugün okul yemek vermediler. Bakın burada bir anlam bozukluğu var. Niye? Çünkü sıkı arkadaş olan da buradan atılmış, çıkarılmış. Şu kelimeler bak cümle bozulmuş. Ne olacak? Okulda yemek vermediler. Bakın cümle şimdi anlamlı oldu.
Anladık mı? Cümle şimdi anlamlı oldu. Peki şuna bakın. Ali'nin kitabı çok güzel. Bakın hiçbir sıkıntı yok. D'da cümleden çıkmış ama cümlede herkes, her şey yerinde. Hiçbir sıkıntı yok. Yine koyalım. Koyduğumuzda değişmeyecek. Ali'nin de kitabı çok güzel. Hemen yani bu D'yi şuradan şuraya koyalım da. Şunu şuradan alalım. Bunu buradan almıştık. Bakın Ali'nin de kitabı çok güzel. Ayrı yazılıyor. Yani sıkı arkadaş değil bu cümledeki kelimelerle. O yüzden çıksa da olur, girse de olur. Ayrı yazılır. Bakıyorum çok yaramazlık yapıyorsun. Bakın bir sorun yok. O zaman bu nedir? Bağlaçtır. Cümleden atılmış, anlam bozulmuyor. Koyalım. Ha, yine anlam aynı. Bu şekilde D'da. Şimdi ki eki ve ki bağlacı var. Bunu nasıl karıştırmayacağız? Şimdi burada önemli olan şu arkadaşlar. Ler ve lar. Bu ler, lar'ı ki'nin olduğu kelimeye koyduğumuzda bunlar üçü birlikte anlamlı bir arkadaş oluyorlar. Yani mesela ne diyor? Evdeki. Ne olur? Ler. Koyalım yanına. Evdekiler. Biraz küçültelim, çok büyük. Ne oldu? Evdekiler. Oldu. Yani burada şu anlamı geliyor. Bu şurada gördüğümüz o ki'nin olduğu kelimenin yanına lerler koyduğumuzda mantıklı oluyorsa demek ki bu ki birleşik yazılıyor. Şimdi bendeki kalemi verdin. Bendeki kalemi verdim. Bendeki leri koyalım yanına bakalım oluyor mu? Hop, bendekiler. Bakın bendekiler. Kelimeye bakalım. Cümle önemli değil. Bendekiler oluyor. Okuldakiler oluyor. Bakın bunlar zaten bitişik yazmış olduğu için. Sandım ki, bakın ayrı yazılıyor. Leri koyalım. Sandım kiler diye bir şey olur mu? Olmaz. Düşündüm kiler diye bir şey olur mu? Olmaz. Koştum kiler diye bir şey olur mu? Bir kelime var mı? Yok. O yüzden bu kiler anlamsız olduğu için bu kelimeden ayrı yazılıyor. Ama evdekiler, bendekiler, okuldakiler. Bakın hep uyum sağlıyor ler bunlara. O yüzden bunlar birbiriyle uyum sağladığı için ler de uyum sağlıyor. Ama bunlar ayrı olursa ler de ayrı, ler bunlara uyum sağlamaz. Yani o zaman kelimenin yanına leri koyduğumuzda ki'nin yanına eğer uyuyorsa ler bu kelimeye ki birleşik yazılır. Uymuyorsa ki ayrı yazılır. Bunun da özeti budur.